Kurtuluş Savaşı'nda Manisa, Kütahya ve Balıkesir hattında düşmana karşı mücadele veren Demirci Akıncılarına komutanlık yapan dönemin Demirci Kaymakamı İbrahim Ethem Akıncı, vefatının yetmiş dördüncü yıl dönümünde anılıyor. Kaymakam İbrahim Ethem Akıncı'nın görev yaptığı tarihi hükümet konağı ile Demirci Kaymakamlığı girişindeki Demirci Akıncıları Kahramanlık Köşesi, vefatının yıl dönümünde ilçedeki öğrenciler ve vatandaşlar tarafından ziyaret ediliyor.
Demirci Kaymakamlığı ve bir sivil toplum kuruluşu tarafından yapılmış bulunan bir proje ile tıpkı müze şeklinde böyle bir köşe hazırlandı. Kaymakam İbrahim Ethem'e ait olan filinta yani silahlar, başka kahramanlarımıza ait kılıçlar, tüfekler, tabancalar ne yapmaktayız? Burada görmekteyiz. Bu Demircili kahramanlarımız da milli mücadele döneminde çok büyük destekler vermişler. Vatanseverlik örneği sergilemişlerdir. İşte onları da Atatürk'ün sol tarafında olan dönemin belediye başkanı Ethem Fehmi Efendi.
Kurtuluş Savaşı'nda Demirci Kaymakamı İbrahim Ethem Akıncı komutasındaki Demirci Akıncıları müfrezesi düşmana karşı eşi ve benzeri görülmemiş bir mücadele vermiştir. Büyük bir mücadele ruhu ile milli mücadelenin kazanılmasına destek veren Kaymakam İbrahim Ethem Akıncı'nın vefatının yetmiş dördüncü yılı olması münasebetiyle bizler Kaymakam İbrahim Ethem Akıncı'nın verdiği bu mücadeleyi gelecek nesillere aktarılması için akademisyen, tarihçi ve yazarlarla çalışmalar gerçekleştireceğiz.